Otodoktorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Akşam oldu. Ee, aracımızı çalıştırdık. Şu anda ısınıyor. Biraz ısınsın arkadaşlar. Yağını komple açacağım, boşaltacağım ve yağ e, motor blok içini temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz arkadaşlar? Mazotla. Hiçbir şekilde yağ, katkı bir şey koymadan sadece bu aracın şimdi yağını boşaltacağız komple ve komple benim aracım e, yağ filtresini değiştirdiğimiz zaman dört litre yağ alıyor arkadaşlar. üç buçuk litreye yakın bu aracın yağ haznesine, motor yağ haznesine üç buçuk litre mazot koyup aracı çalıştıracağız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben de sizle birlikte ilk defa deneyeceğim. Daha önce denemişliğimiz var ama şu şekilde var. Yani e, dört litre alıyorsa araç iki litre yağ, iki litre mazot koyup da temizlemişliğimiz var. Ama ben yağ koymadan komple temizleyeceğim. Aracı çalıştıracağım. Bakacağım. Bu şekilde araca bir zarar veriyor mu vermiyor mu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, samimiyetimle söylüyorum. Zaten ilerleyen dakikalarda göreceğiniz mazotu filan. Biraz araç ısınsın, yağ güzel sızsın diye, içinde hiç yağ kalmasın diye, pisliği aksın diye. Sonrasında yağı açacağız hep birlikte. Yağ bitecek. Yağ tapasını beraber kapatacağız. Yani sizin siz kendiniz göreceksiniz arkadaşlar yağın bittiğini, artık damlamadığını. O şekilde yağı kapatacağız. Aracı aşağı indireceğiz. Ondan sonra yağ haznesine, motor yağ haznesine mazot koyacağız dört litre. dört litre değil de üç buçuk litre falan koyacağız arkadaşlar. Çünkü yağ filtresini açmayacağım. Mazotla çalıştırdıktan sonra tabii mazotu açıp yağ filtresini açacağız. O yüzden üç buçuk falan koyacağız arkadaşlar ortalama. Aracı çalıştıracağız. Bakalım ne olacak? Bir sıkıntı yaratacak mı? Bir sorun verecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımız bayağı çalıştı. Liftin ayaklarını vurdum, ayarladım. Aracın ısındı, ısınmasını sağladım ki yağ daha hızlı bir şekilde ve hepsi aksın diye. Yine bir çılgınlık yapıyor, daha da hayırlısı. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ açtım.
Süzüyor. Zamanı gelmiş mi? Şöyle bir bakalım. Benim aracımın yağ zamanı, yani şöyle söyleyeyim. Devamlı sık sık değiştirdiğim için yağ bozmamış arkadaşlar. Yağ kalitesini, yani yağ seviyesini, yağ kalitesini hiçbir zaman bozmamış. Ben sık sık değişiyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. iki bin kilometrede bir, bin beş yüz kilometrede bir, üç bin kilometreyi nadir görmüştür arkadaşlar. Nadiren, yani çok nadir bir şekilde görmüştür. O şekilde değiştiririm. Bazen bin kilometre bile olmaz yani. Belki beş yüz, belki sekiz yüz kilometrede bile değişmişliğim var arkadaşlar. Çünkü ben bu işin içindeyim, biliyorum. Hani yağı, yağı ne kadar iyi tutarsak, kaliteli tutarsak motorda o kadar ömrü uzar. Bu burada süzmeye dursun arkadaşlar. Komple süzsün. Bittikten sonra tekrar açalım. Siz kendi gözünüzle görecek şekilde hani gösterelim arkadaşlar. Hani inanmayacak olan arkadaşlar için de söylüyorum. Onu da gösterelim. Yağ tapasını beraber kapattığımız yani. Gördüğünüz üzere halen süzüyor arkadaşlar. Bekliyorum bayağıdır. Bayağı inceldi ama. Birazdan bayağı da incelir. Komple gider. Yavaş yavaş inceliyor. Videoda da gözüküyor zaten. Telefonumuzu değiştirdik arkadaşlar sizler için ama bayağı borca girdik. Yapacak bir şey yok. Bu işi yapıyorsak adam akıllı yapacağız. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu anki, bilmiyorum artık ilerleyen zamanlarda ne olur ama şu anki YouTube gelirini, YouTube geliri hiçbir şekilde tatmin edecek bir şekilde değil. Şöyle söyleyeyim. iki yüz elli zaten iki kere aldım para. Biri üç ayın parası yatmıştı. üç ayda dört yüz milyon yatmıştı arkadaşlar. Bu dördün, yani üç aylık komple toplamı dört yüz milyondu. Beşinci ayın parası, yani üçün, pardon, dördüncü ayın parası, sadece bir ayın parası da iki yüz on lira filandı. Zaten iki yüz lira ve üstünü veriyormuş. Onu da tam denkleştirmiş, yani iki yüz on lira vermiş ikinci ay, dördüncü ay. İnternet, interneti yüklettik arkadaşlar eve sizler için. Ona veriyor zaten yüz lira. Geriye kaldı yüz on lira. O da algısını vergisini karşılamıyor şu anda. İnşallah sizin desteğinizle telefonun borcunu bitirirsem buradan gelecek paraları, dediğim gibi T videonun başında da söyledim. Gelecek paraları işte sizler için, size video çekebilmek için harcayacağım arkadaşlar. Tabii ilk önce bir telefonun borcunu bitirmem lazım. Telefon girdi.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı süzdü. Şöyle tapası halen süzüyor. Şimdi onu süzerken az bir şey, çok az bir şey kaldı. Onu süzerken göstereceğim ki size niye diye. Şimdi kamerada gözüküyor. iki dakika sonra gözükmez. Tapayı vay oraya koydum gibisinden, kapatmadığın gibisinden olmasın diye. Bu işi gerçekten yapacağız. Şöyle tapayı takıyorum arkadaşlar. Yani benim kanalımda şöyle söyleyeyim, kurgu yok arkadaşlar. Ben onu istemiyorum yani, kurgu, kurgu kurgulayıp da yok işte bunu yaptık şunu yaptık deyip de yapmayanlardan olmak istemiyorum. Komple yapacağım bu şeyi. Şimdi tapayı kapattık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Anahtarı tuttum. Şimdi aşağı indireyim aracı. Aracı aşağı indirdikten sonra mazotu göstereceğim size. Kendi gözünüzle görün diye. Mazotu koyacağız. Sonrasında arabamızı çalıştıracağız. Bakalım ne gibi bir sıkıntılar oluyor. Olacak mı olmayacak mı işte. O tarzdan bir devam edelim. Sonrasında yağ boşaltacağız. Yeni yağını koyacağız. Yeni yağ koyduktan sonra tabii bir sıkıntı yapıyor mu yapmıyor mu onu da bakacağız. Aracımı indirdim arkadaşlar. Şimdi kamerayı da ayarladım tripodla. Yağı açmadan zaten yağ tapasını, yağ kapağını ve yağ çubuğunu almıştık ki iyice süzsün diye. Şimdi önümüzü koyalım. Şöyle mazotumuzu gösterelim arkadaşlar. Hiçbir yağ bu kadar sallanmaz. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Hiçbir yağ bu kadar sallanmaz. Şu anda e, yaklaşık burada üç litreye yakın. üç litreden yüz gram falan eksiktir arkadaşlar. Bakın üç litre yazıyor gördüğünüz gibi. üç litreden biraz az, yani yüz gram, yani yüz, yüz gram iki yüz gram anca eksikliği var. Bu kadar mazotumuz varmış. Ben dört litre zannediyordum. Bu kadar koyacağım arkadaşlar. Zaten dediğim gibi yağ filtresinin içinde yağ kaldığı için bu yaklaşık üç litre iki yüz, üç litre üç yüz gram olacak. Yani dört litreye yakın bir şey olacak. dört litreye hani varmasa da bizim işimizi görecek yani. Şu şekilde mazotu koyarken de göstereyim. Mazot olduğuna yani şu hiçbir şekilde böyle akan bir şey yağ değildir arkadaşlar. Su ilaç da değildir yani. İlaç atacak kadar yani ne bileyim bir deterjan meterjan atacak kadar da salak değilim. Onu da söyleyeyim.
Bir de şu var arkadaşlar. Ben onaylamadığım sürece hiçbir şey yapmayın arkadaşlar aracına. Ben burada sadece size bilgi amaçlı, göstermek amaçlı. Hani bunu yaparsanız ne olur? Hani onu göstermeye çalışıyorum. O yüzden dolayı benim onayım olmadan siz kendiniz hani bu biz de yapalım, hani temizleyelim, böyle yaptı usta deyip de siz de kendi başınıza yapmayın arkadaşlar. Çünkü ben burada yaparken, şimdi ben bunu yaparken başka bir şey de olsa böyle çılgın videolarımız gelecek tabii ki. Bu şey, bu tarz videolar yaparken ne yapıyor? Seviyeden gösterecek mi? Bakın arkadaşlar. Seviyeden gösteriyor burada. Daha çok şey olarak göstermiyor. Yerini tutturalım. Çekelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dibinde az bir şey yağ süzüntüsü kalmış. Şurada seviyesi. Mazotu koyduk arkadaşlar. Yani aşağı yukarı bir iki yüz üç yüz gram eksik. Şu şekilde onu da göstermiş olduk. İçinin şimdi koydum ya, içinin pisliğini süzüp değildi. İçinde pislik olmasaydı o çubukta hiçbir şekilde bir şey gözükmezdi. Şimdi tavamızı da kapattık. Şeyimizi de koyduk. Ne oldu? Aracı çalıştırmaya geldim. Tabii bir cümle kurmuştum. Onu bitirmeden söylemeyeyim. Ee, çalıştırma aracı. Ben burada bu işlemleri böyle çılgınca videolar çekerken, bu işlemleri yaparken arkadaşlar kontrollü bir şekilde yapıyorum. Şimdi mesela marşa basarken yağ lambasının sönüp sönmediğine bakacağım. Eğer yağ lambası sönmezse zaten bu videoyu gene yayınlayacağım. Hiçbir sıkıntısı yok. Yağ lambası sönmezse eğer bu aracı çalıştırmayacağım. Niye? Motoru yer çünkü arkadaşlar. Şimdi ben orada marş yap, marş yapacağım, çalıştıracağım, bakacağım yağ lambası sönüyor mu, sönmüyor mu, kısa mesafede mi sönüyor, uzun mesafede mi sönüyor. O şekilde kısık kısık gerekirse marş yapacağız. Yağ lambasının sönüp sönmediğini kontrol edeceğiz. Yani demek istediğim şu ki ben kontrollü bir şekilde yapıyorum. Bana danışmadan, bana sormadan bu tarz işlemleri, benim yaptığım çılgınca şeyleri siz yapmayın. Bakın arkadaşlar, yağ lambası hemen sönmediği için istop ettim. Tekrar basacağım. Bakın halen sönmedi arkadaşlar. Niye? Yağ pompası çok çok aşırı, mazot çünkü çok aşırı derecede ince olduğu için yağ pompasını hemen doldurup üst seviyelere taşıyamıyor. Taşıyamadığı için de e, yağ lambası sönmüyor. Şimdi ben bunu kesin kesin bu şekilde yapacağım. Yağ lambası sönerse zaten devamlı çalıştıracağım.
Yağ lambası şu anda söndü arkadaşlar. Ben bunu ara ara kontrol edeceğim. otuz saniyede bir, kırk saniyede bir bir kontrol edeceğim. Hatta bir çılgınlık daha yapalım arkadaşlar. Bu motoru bu şekilde biraz çalıştıralım. Hani beş dakika çalıştıralım, on dakika çalıştıralım. Bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor. İçini temizliyor mu? İçini temizleyecek iki daha dört tabii ki. İçini pırıl pırıl yapacak. Şimdi biraz çalışsın arkadaşlar. Çalışır bir vaziyette. Arkadaşlar bu arada videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Lütfen sizden ricam. Kanalımız büyüyor zaten. Hani dört bin, beş bin aboneye yaklaştık diyelim. beş bin abone diyelim hatta. Şimdi beş bin aboneye göre bir attığım video en aşağı iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin izlenme alması lazım. Lütfen beni destekleyin ki ben de size hani isteklerinizi karşılayayım arkadaşlar. Tele, yani kamerayı güzelleştirdiğiniz onu da yaptık. Beni destekleyin arkadaşlar. Daha fazlası için, bu tarz videoların gelmesi için, daha farklı videoların gelmesi için <clears throat> lütfen destekleyin. Eşinize, dostunuza önerin. Tabii ki birçok video var kanalımızda. Onları da ziyaret edip bakabilirsiniz. Mazot çok ince olduğu için arkadaşlar bu şekilde aracı çalıştırdığınız zaman biraz ısınmaya başladığı zaman mazot kokusu gelecektir. Şu anda mazot kokusunu hissediyorum arkadaşlar, ısınmaya başladığı için. Yani artık teknoloji şöyle bir şeye gelse, kokuyu, hissi böyle videolardan aktarabilsek siz de anlarsınız hemen. Şu anda mazot kokusu ilerlemeye başladı. Tabii ben ne yapıyorum? Arada sırada kontrol ediyorum bir sıkıntı var mı, yağ lambası yanıyor mu, sönüyor mu diye.
Araç çalışa dursun arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağım. Kapatman ön, kapatmadan önce de şimdi demeyin ki hani videoyu kapattı, arabayı istop etti dememeniz için şu şekilde aracın içinden harareti gösteriyorum arkadaşlar. Hararet, video uzun olmasın. Gördüğünüz gibi hararet burada. Ben bunu fan açana kadar çalıştıracağım. Yaklaşık benim hararet üçüncü çizgide açıyor. Oraya kadar çalıştıracağım. Ondan sonra fan açtığı zaman, ortaya çıktığı zaman videoyu devam ettireceğim. Aracı istop edip yağını açacağız. Evet arkadaşlar, halen çalışıyor. Gördüğünüz gibi fanı açtı. Harareti göstereyim. Harareti de gördüğünüz gibi üçüncü çizgide, yani videoyu kapattıktan sonra da istop etmedik, halen çalıştırdık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aracı yukarı kaldıracağım. Yağ tavası altında zaten. İstop edeceğim, yukarı kaldıracağım. Yağını açacağız. Hep birlikte açacağız bunu. Ondan sonra yağ filtresini açacağım. Yağını, yağ filtresini değiştireceğiz. Aracımızı çalıştıracağız. Ondan sonra tekrar bir bakacağız. Bir sıkıntı var mı yok mu? Yağı içini temizlemiş mi? Yağ akıtırken oradan belli olur zaten. Yağı koyduktan sonra yeni yağı yağ çubuğundan belli olur zaten. Hepsiyle belli olur. Her şekilde belli olur zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Instagram'daki takipçilerime duyurulur. Şu anda kendi aracım on dokuzumun yağını boşalttım. Komple mazot koydum. Yağ haznesine, motor yağ haznesine komple motor koy, mazot koydum ve aracı çalıştırdım. Bugün akşam bunun videosu gelecek arkadaşlar. Duyurulur. Şu anda mazotla çalışıyor. Motor yağ yok. Mazotla çalışıyor arkadaşlar. Fanı açana kadar da çalıştırdım. Şu şekilde fanı açtığında görürsünüz. Aracı kaldırdık arkadaşlar. Şimdi açalım. Bayağı ısınmış tabi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar komple su gibi akıyor. Yani şu anda da bayağı bir pis bir şekilde mazot koktu. Hemen akıyor. Hemen bitiyor arkadaşlar zaten. Mazot olduğu bariz bir şekilde belli.
Su gibi aynı arkadaşlar, gördünüz mü? Yani yağını değiştirenler bilir bu şekilde olmayacağını. Yani bu araçlara konulan yağların bu şekilde olmayacağını bilir. Su gibi aktı bitti şu anda hemen. Şimdi arkadaşlar bu süze dursun. Ben yağ filtresini falan açacağım. Orayı yağ filtresini falan değiştireceğim. Ee, tapamı kapatacağım. Bayağı bir bekleyeceğim. Süssün iyice çünkü pislik kalmasın. Yağını koyduk. Yağını koyacağım. Sonra hep birlikte bakacağız. Yağ filtresini tapağı kapattım arkadaşlar. Bayağı bir bekledim. Yağ filtresini falan değiştirdim. Şöyle eski yağ filtresini şöyle köşeye koydum ki size göstermek için. Şöyle içine bir bakın arkadaşlar. Bu eski yağ filtresi ha. Şöyle dışından görürsünüz zaten eski yağ filtresi. İçine bir bakın arkadaşlar. Yani yağ filtresini bu kadar temizlediyse içini artık siz düşünün. Şu şekilde yağ çubuğundaki yağın berlaklı, berraklığına bakın arkadaşlar. Koyduğum gibi duruyor. Şu anda yeni koyduk. Ne kadar temiz olduğuna bakın. Biz ne yapmış olduk? Motorumuzun içini güzelce temizlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bize önerir misin abi? Usta öneririm arkadaşlar. Temizleyebilirsiniz. Şu şekilde de çalıştırayım ya arabayı. Gördüğünüz gibi yağ lambasını da hemen söndürdüm. Sökemedim arkadaşlar. Tavsiye eder misin derseniz tavsiye ederim arkadaşlar. Motor yağı değiştirirken her zaman değil de arkadaşlar, mesela üç yağ değişiminde, dört yağ değişiminde, beş, yani beş yağ değişimine bunu sabitleyelim arkadaşlar. beş yağ değişiminde bir bu şekilde yaparsanız arkadaşlar ee, motorunuzun içini güzelce temizlemiş olursunuz. Burun filan hiçbir şey kalmaz. Gördüğünüz gibi temizledik. Şöyle çıkan yağı göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zifir, kara, kapkara yağ. Bu şekilde arkadaşlar bir çılgın videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sizden ricam beni desteklemek adına attığım tüm videoları izleyin. İyi günler, iyi seyirler.